Bu arada kalkansız da yapabiliyormuşuz skill'i.
Abi Animal Infused Bark diye bir şey topladım yerden. Siz de toplayın.
Buldum bir tane.
Infused bat mı? Ha, topladım.
Bunun tepesinde
Ben
Ama hiçbir şey öğretmedi.
ne var? Ben çok merak ettim.
neyin tepesinde?
Dedim,
Çıkalım abi, inşaat yapalım. Odun toplayıp. Infused barklardan bir sürü topluyorum ben. Lazım ama bana yeni bir şey öğretmedi bu arada.
Bana da öğretmedi.
Demek ki. Toplayayım mı ağaç?
ben de biraz yapıyorum şu an.
Koyun var. Dalıyorum koyuna.
Herhalde buradan uçarım ben.
Geldim.
İnsan şuraya bir ufaktan bir sandık mandık bir şey koyar. Hiçbir şey yokmuş.